S R C beş tehlikeli madde taşımacılığı temel eğitim ve tanker eğitimi hakkında bilgi vermek için sizleri en yakın Okan Sürücü kursuna bekliyoruz. Okan Sürücü Kursları yeni iş fırsatları sunmaya devam ediyor.
Maalesef Cumhuriyet'ten bu tarafa bir mera kanunu çıkmamış, çıkarılmamış.
Sami Sözat konuyla ilgili olarak K R T Haber'e bir açıklama yaparak kendi milletvekilliği ve Tarım Komisyonu Başkanlığı zamanında hazırlanıp daha sonraki hükümet zamanında çıkan Mera Kanunu'nun torba yasayla değiştirilerek imara açıldığını vurgulayarak şunları söyledi.
Şimdi maalesef seksen milyon hektar civarında olan mera Türkiye'de işte bu tekim, nitekim kişilerin doymaz, doymak bilmeyen kişilerin diyeceğim. Bedava devletin malı nasıl olsa diye hep meralara saldıra saldıra yapılar açmışlar, imara açmışlar, başka amaçlarla kullanmışlar, yazlık yapmışlar, sayfiye yeri yapmışlar ama meraları götürmüşler. Ve meralar bugün on yedi on sekiz milyon hektara düşmüş. Yazık değil mi? Dünya mera hayvancılığına geçerken Türkiye'de meraları heder etmeye başlamışız. Şimdi bu yetmiyormuş gibi çok acıdır. Tarım ülkesi olan bir ülkede böyle bir kanunun, bir torba kanunun içerisine sıkıştırılarak sel önünden kütük kapar gibi meraları imara açmanın yolunu açan bir kanun torba yasada kondu, kanun maddesi kondu ve torba yasada çıktı. Şimdi meraları, meraları imara açabilecekler, meraları birilerine kiralayabilecekler. Buradaki sav şu: neden açtınız, neden meraları imara veyahut da birilerine kiralama yolunu açtınız dediğimizde, efendim işte kiralamak suretiyle yatırımlar yapılacakmış falan filan. Bizim köylülerimiz müracaat, ben Mera Komisyonu üyesiyim, müracaat ettiler. Hayvan köylerindeki ahırları toplaştıracak meradan bir yer gösterin, oraya yapalım ve toplu hayvancılığımızı toplu organize bölgesi gibi toplu hayvancılık bölgeleri kuralım diye maalesef meralardan verememiştik. Şimdi birilerine peşkeş çekeceğiz. Çok üzülüyorum ve çok yanlış olduğunu söylüyorum. Buradan da ilgililere de sesleniyorum. Lütfen bu yanlıştan dönülsün. Meralar zaten tavşan kulağı kadar kaldı. Bu meralar yetmiyor.